Elif girdiğimi duymadı. Küçük iki tane sürpriz aldım. Şimdi saklayacağım onları. Birini buraya saklayacağım. Bulamayacak. Kesinlikle bulamayacak. Bunu da buraya saklayacağım böyle. Sıktım. Bunun içine bakar ama onu görmez. Şimdi bakın. Nasıl bulamayacak. Elif!
Efendim.
Ne yapıyorsun aşkım?
Hiç.
Ya gene eli boş geldim ben ya. Ha? Gene eli boş geldim ya.
Gelmemişsin sen.
Gelmemiş miyimdir?
Evet.
Boş geldim ama elim boş.
Saklamışsındır.
Her gün. <laughs> İlla ben sana her gün bir şey almak zorunda mıyım?
Evet.
Hı? Neden?
<laughs> Çünkü tek kızım.
Neden? Hı? Sen çok tatlı kızsın, ondan mı? Çünkü tek kızımsın.
Evet.
Evet, başka kızım yok benim.
<laughs>
İyi tamam, hadi sana küçük bir hediye aldım.
Nerede?
Evin içinde buraya, odanın içinde bir yere sakladım.
Hı.
Çok küçük ama çok tatlı bir hediye.
Tamam bak. Tamam bakayım.
Tamam hadi.
Nerede olabilir?
Sıcak.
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 Kalk bakayım.
Baktım hadi.
Otur.
Nereye oturuyorsun?
Nereye istiyorsan oraya otur.
Sen evi bir ara bakalım ya. Allah Allah. Soğuk. Soğuk. Biraz sıcak. Çok sıcak. Sımsıcak. Sımsıcak.
Ya baba nerede ya?
Ne bileyim kızım nerede? Sen bulacaksın. Hı? Hı?
Nerede?
Hı?
Aa buldum.
Nerede?
Kalk. <laughs> Ben buldum.
<laughs>
Kedili.
Hem tokalarına kutu.
Tatlış. Tokalarım sığmaz
He, hem de şey yani bu kendinden şey tokalarına bir de arıcıklı bak. Gördün mü?
Aracı.
Bunlar da böyle hani keçi kulak bağlıyoruz ya senin saçlarını.
Sığar mı?
Bir ona bir ona. Bak sığar kızım.
Ay çok güzel.
Sığar bak. Uzun sündür. Gördün mü? Bak uzun.
Uy. Bunlar evet.
Çok güzel ama değil mi?
Kedili medilli.
Sana bir hediye de aldım.
Ne alalım?
Ama bu sefer tatlı bir yiyecek. Onu da odanın içine sakladım. Bulabilecek mi bakalım?
Bulabilirim. Bakayım.
Ama bak Ertuğrul gelmeden bul. O gelirse elinden alır bak ben sana söyleyeyim.
Tamam. Bunu hiç kimseye verme, ben bakayım.
Hadi bakayım.
Nerede olabilir?
Bu sefer soğuk sıcak demeyeceğim. Arayacaksın. Öyle arayacaksın.
Nerede olabilir?
Oralara koymadım. Boş yere yani. Hiç arama ya. Oralara hiç koymadım ya. Aa! Benim antik arabalarımı düşürüyorsun ya. Yapma ya.
Bakayım bakayım.
Bak hediyeni iptal ederim ha.
<laughs>
Şşt. Dolabı devireceksin. Şuralara bak, şuralara.
Nerede?
Oralara bak. Görmedi.
Ya şurada yere araba mı düştü?
Görmedi, görmedi. Vallahi görmedi.
Bir şey mi düştü? Aa, buldum.
<laughs> Düştüğünde görmedin mi?
<laughs> Görmedim.
Görmedin mi?
Buldum. Aa, ben bunu televizyonda görüyordum ama hiç tatmadım.
Televizyonda nerede görüyorsun? Amerikan filmlerinde değil mi? Veya çizgi filmlerde falan değil mi?
Reklamlarda.
Reklamlarda falan.
Aha, görüyordum.
Aç da bak bakayım tadı nasılmış. Heh. Senin zaten açmakla alakalı bir problemin var. Değil mi kızım?
Tut.
Hı, tuttum hadi. Kocaman bir ısır bakayım.
Ay biter.
Bitsin sen kocaman bir ısır bakayım kocaman.
Ama önce sen ısır.
Isır. O yok ben gel senin için aldım. Nasıl?
Güzel.
Güzel mi? Yok yemem ben. Tamam bir şey de teşekkür et.
Teşekkürler ya.
Ben teşekkür ederim hayatım. Afiyet olsun.
Teşekkürler. <laughs>
Hadi git annem bir de yanına meyve suyu versin. Hadi. Meyve suyuyla beraber. Bunu da al. <gasps> Kayboldu. <gasps> Düştü. <laughs> Annen yanına meyve suyu versin. Tamam mı kızım?
Tamam.
Hadi. Oh.
Güzel.
Afiyet olsun.